İniş takımları açılmamış, duvara çarpıp havaya uçmuştu. Her iki motorunda da kuş tüyü ve kan lekeleri bulundu. Kan donduran uçak kazası Aralık ayı sonunda yaşanmıştı. Güney Kore'de pistten çıkan yolcu uçağı metrelerce gövde üstünde sürüklenmiş, ardından son sürat duvara çarparak alev topuna dönmüştü. Kazada 179 kişi hayatını kaybetmişti. Sadece iki kişinin kurtulduğu kazayla ilgili ön rapor pazartesi günü yayınlandı. Rapordaki bilgiler uçağın motorlarına kuş çarptığını doğrular nitelikte. Çünkü her iki motorda kuş tüyleri ve kan lekelerinin bulunduğu belirtildi. Rapora göre uçak motorundaki örneklerin DNA analizi için gönderildiği uzman kuruluşlar, örneklerin göçmen bir tür olan Baykal yaban ördeklerine ait olduğunu tespit etti. Kazadan önce uçağın pilotu kuş çarpması nedeniyle acil durum bildirmişti. Görüntülerde de uçağın motor kısmına kuş girdiği açıkça görülüyordu. Rapor da kuşun çarptığını doğrulasa da kazanın kesin sebebinin henüz belirlenemediği de kaydedildi. Raporda ayrıca uçağın kara kutusunun kaza öncesi yaklaşık 4 dakika boyunca kayıt yapmayı durdurduğu da belirtildi.